Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Can Yaman El Turco'da yer alıyor ve İtalya'da yepyeni dizilere çekiliyor ve tek seferlik filmlere çekiliyor.
Empty hearts and neon lights. Playing with my mind.
Sizler için Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini ve yeni Can Yaman'ın projesinin fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar.
Gotta get out of here. Oh, I wanna run off and and I tell myself it's fine to be alone,
Can Yaman kendi özel hesabında zaman zaman kendi fotoğraflarını, kendi özel fotoğraflarını paylaşıyor.
just to find somewhere that finally feels like home.
Sizler için de Can Yaman'ın fotoğraflarını ve sevenleriyle olan fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum.
I hate all this overthinking.
Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri.
The more I swim, the more I'm sinking.
Sizler için her zaman yeni kareler üretmeye devam ediyorum ve sizler de eğer seviyorsanız da yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın ve sizlerin olumlu yanıtınızı ve yorumlarınızı bekliyorum.
Take me heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
Sizler de Can Yaman ve Can Yaman'ın yeni dizisinden haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Get me out of now.
Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. İyi seyirler. Hoşçakalın arkadaşlar.
Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Oh, oh no. Oh no.